Hatta diyor ki o kadar bir fitne çıkacak, daha o sönmeden öbürü çıkacak, daha o sönmeden öbürü çıkacak. İnanın ben size bir şey söyleyeyim mi? Üzülerek diyorum. Biz yaptığımız günahların bedelini çok ağır ödeyeceğiz. Her geçen gün ahlaki bozulma, ahlaksızlık, namussuzluk, şeref, izzet, yoksunluğu, fuhuş, fahşiyat, insanların birbirine merhamet etmediği, herkesin birilerini dolandırdığı, herkesin birilerinden nemalandığı çirkin bir sürece gidiyoruz bu sürecin neticesinde Allahu Teala da yüzünü insanlardan çevirecek. insanlar birbirini yiyecek. Baştan sona kadar çalan çalana, çırpan çırpana, birbirini dolandıran dolandırana, insanlar birbirine merhamet etmeyecek. Allahu Teala da merhamet etmeyeceği bir sürece doğru giriyoruz. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fitneler durmayacak. Semadan bir münadi emriniz falan kimsedir. Yani Mehdi aleyhisselam filan yerdedir. Mehdi filan kimsedir. ismi ve künyesi nida edilinceye kadar bu fitnelerin, fucurların, bu zulüm ve istibdatın devam edeceğini haber veriyor. Başka bir rivayette Naim bin Hamad'dan o da Said bin <laughs> Musayyep'ten tahric etti ve buyurdu ki başlangıcı yani fitnelerin başlangıcı aslında önemsenmeyen şeylerle başlayacak. Bu da nedir biliyor musunuz? Dedikodu, gıybet, horuculuk ne mamlık dediğimiz basit görülen herkesin o günahı önemsemediği o fitnelerle başlayacağına haber veriyor. Buyurdu ki başlangıcı çocuk çocuk oyuncağı gibi basit olan fakat bir tarafta sükunet bulsa da diğer tarafta genişleyerek devam eden ve ancak semadan bir münadinin üç defa uyanın falan emir sizin gerçek emiriniz yani mehdidir. Allahu Teala'nın gönderdiği hidayet rehberidir ona tabi olun, ona yönelin deyinceye kadar bu fitnelerin devam edeceğini. Vallahi öyle bir yozlaşı içerisindeyiz. Bugün İslami cemaatler yozlaştırmış, bugün tarikatlar yozlaştırmış, bugün her yapıt yozlaştırmış. Bugün İslam davası güdenlerin yüzde doksanı kesinlikle o dava onların davası değildir. Onların davaları, makamları, koltukları, çıkarları, mefaatleri, servetleri, zenginlikleri ve elde edecekleri dünyevi meselelerdir. Ve bunun üzerinden o insanlar İslam'ı çarpıttırıyorlar, İnsanları hak olan İslam'dan uzaklaştırıp, Tevhid'den, Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın dininden, davasından, halif dininden uzaklaştırıp, uyduruk, kuyduruk, oyuncak, cındırık veya böyle saçma sapan bid'at ve hurafelerle insanları özlerinden uzaklaştırıp, batıla bid'atlara, hurafelere yönlendiriyorlar. Öyle bir süreçteyiz. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, bir münadi üç defa seslenecek. Yani ben dedim ya daha önceki derslerimizde dedim ki kardeşlerim sakın ha sosyal medyada ben Mehdi'yim biri siyah bayrak kaldırmış, biri böyle tevazu içerisinde sarığıyla millete vaaz veriyor, nasihat ediyor. Öbürü kadınları götürüp soluyor, öbürü dilenci olarak kadınları kullanıyor. Öbürü ben İsa'yım, şu haram, bu haram diyor, bitti ben onu kaldırdım, ben çıplaklığı da serbest ettim, ben namazı kaldırdım, oruçta içkiyi de kaldırdım, şunu yaptım, bunu yaptım diyen şarlatan ruh hastası, şizofren insanlara inanmayın. Şu anda sosyal medyada ben Mehdi'yim, falan tarihte benim zuhurum gerçekleşecek diyen bütün şarlatan insanlara, bütün delillere, akli kıt olan insanlara güvenmeyin, itimat etmeyin. Mehdi aleyhisselam zuhur ettiğinde her mümin kalbinde Allah'a ve ahiret gününe karşı en ufak bir imani zerre veya habbe olan herkes onu tanıyacak ve ona tabi olacaktır. Mehdi aleyhisselam döneminde bu ümmet üçe bölünecek. Bu sahih rivayetlerle bildirilmiş. Bir buçuk iki milyar Müslüman üç cemaate bölünecek. Biri Allah'ın dini uğruna Mehdi ile 7, 8 ve 9 senelik o o cihat döneminde küfürle savaşta şehit olacak. Yeryüzünün en şereflileri olacak. Biri de küfürle, iş birliği yapacak. Aleyhisselatü vesselam diyor ya başları sarıklı 70 bin alim benim ümmetimden deccalle beraber hareket edecek. Bazı alimler Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş. Tabiri caizse kalp gözleri açık ferasetli alimler onlara diyecekler ki bu decaldır, bu Allahu Teala'nın dininin düşmanıdır. Siz onun yanında ne yapıyorsunuz dediğinde onlar diyecekler ki biz rızkımız için nemalanıyoruz. Biz onun vesilesiyle rızıklanıyoruz. Yani biz çoluk çocuğumuz aç kalmasın, perişan olmasın diye onun yanında duruyoruz. Sonra Allah'ın azabı ve laneti gelince onlar da onunla helak olacak. İşte rivayetlerde bildirilen bir taife de bunlardır. Yani üçte biri de küfür ve sapıklık üzerinde ölecek veya Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam karşısına duracak. Allah tövbelerini kabul etmeyeceği topluluk olarak tabir ediyor. Bir to üçte biri de on Hz. Mehdi Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam'la beraber cihat ve mücadelenin neticesinde yeryüzünde galip gelecekler. Onlar da Allah'ın yeryüzündeki son kullarıdır. Onun için <laughs> ey kardeşlerim <laughs> kesinlikle ve kesinlikle bizim uyanık olmamız lazım ferasetli olmamız lazım. Meseleleri tahlil ederken Kur'an ve sünnet eksenini göz önünde bulundurmamız lazım. Asla sağda solda ben Mehdi'yim, ben İsa'yım, ben beklenen Mesih'im diyen soytarılara da itimat etmemek lazım. Neden? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün özelliklerini vermiş. Hatta bazı rivayetlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Deccal'den önce 70 süfyan çıkacak, 30 süfyan çıkacak diyor. Mehdi'den önce yalancılar zuhur edecek diyor. Yani bunlar hepsi aslında Mesih'in, yani İsa Mesih'in, aynı keza Deccal Mesih'in, aynı keza Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun işaretleri ve alametleridir. Onun için bakın dikkat ederseniz Aleyhisselatü Vesselam, Naim bin hamat yoluyla gelen Sa'id bin Müseyyep'ten rivayet olunan, tahric olunan hadiste, Uyanın falan emir sizin gerçek emirinizdir. Yani peşinden koştuklarınız batıl, tabi olduklarını sapık işte gerçek Mehdi gerçek Allahu Teala'nın yolunda olan İsa Mesih ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam filan yerdedir filan kimsedir Allahu Teala bütün müminlerin kalbine kalplerine onun sevgi ve muhabbetini ve hübbetini koyacak ve Müslümanlar ona yönelecek. Bu açık ve net olarak hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rivayetin sonunda diyor ki emirinizdir deyinceye kadar bu fitneler sona ermeyecek. Yani kimse bugünden sonra rahat yüzü aramasın. Kimse bugünden sonra biz rahat bir gün göreceğiz. Allahu Teala hoşnut olacağı bir hayat süreceğiz. Biz gerçek anlamda İslami yaşayacağız demesin. Çünkü öyle bir süreci yaşıyoruz ki günümüz Müslümanları içerisinde hak ile batıl, doğru ile yanlış, bid'at ile İslam, seyyye ile hasene, zıtla, zıtlar bir, bir zıtlıklar dönemini yaşıyoruz. Kişinin bir yönü İslamken öbür yönü fasıklık, nifak olabiliyor. Öyle bir yüzyılda yaşıyoruz. Allah'ın şeriatını insanlar kendi menfaatleri olarak görüyor. Hatta insanlar kendi menfaatlerine, cemaatlerini ve tebaalarını kurban edebiliyorlar. Çünkü Kur'an ve sünneti hakkıyla kavrayamamış cemaatler ve camialar, şeyhler ve alimler veya sahte mehdiler veya sufyani sistemler, bu şekilde din istismarı üzerinden İslam'ı yanlış insanlara öğretme yöntemiyle ne yapacaklar? Kendi mefaatlerini devşirecekler. Na'in bin Hamad o da İshak bin, bin Yahya'dan o da annesinden ki o da eski ulemadan idi rivayet ettiler ki Zübeyir öldürüldüğünde ben anneme bu fitnenin bizim helak edeceğini söylediğim zaman o oh hayır ey oğlum dedi. Bundan sonra öyle fitneler var ki insanlar onda helak olur. İşler semadan bir münadinin falan na uyunuz deyinceye kadar insanları sapıklığa ve delalete götürecek süfyani düzenler, süfyani siyasetçiler, süfyani cemaatler ve fitneye hizmet eden mankurtlar, truf atları, trojanlar, ihanet şebekelerinin bu ümmetin içerisinde bu Müslümanlara yöneleceğini hatta bir şiirde şairin dediği gibi çoban abasına bürünmüş kurtlar, yağmalar sürüyü gitti umutlar. Aynen o hale geleceğini, hakla batılın iç içe olacağını, doğru ve yanlışların birbiriyle harmanlanacağını, insanların hak bildiği nice şeyler batıl, nice hak yolda gördükleri şeytanın hizmetkarları olacak bir dönemden bahsediliyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem falana uyunuz denilinceye kadar bu fitnelerin aralıksız süreceğini haber veriyor. Teberani'nin Af bin Malik'ten <laughs> tarih ettiği bir rivayette de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Tozlu, dumanlı, karanlık bir fitne görülecek. Bunu diğerleri takip edecek. Ta ki ehli beytimden kendisine Mehdi denilen bir zat çıkıncaya kadar şayet ona yetişirsen ona tabi ol ve hidayete erenlerden ol buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tozlu ve dumanlı karanlık bir fitne görülecek derken yani o kadar karanlık ki hak ile batıl birbirinden ayırt edilmeyecek. insan hak yolda olduğunu düşündüğü nice meselelerde batılın yanında olduğunu farkına varmadan ona hizmet edecek olan fitnelerden bahsediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet sonra diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbni Ebi Şeyba o da Ebi celten tahric etti. O da dedi ki bir fitne görülür. Bunu diğer fitneler takip eder. Ve birinci, birinciler sonuncuların kılıçla çatışmaya dönüşünü kamçılar ve bundan daha bütün haramlar helal sayılacağı bir fitne gelir. Sonra da hilafet yeryüzünde en hayırlısı olan Mehdi'nin evinde otururken gelecektir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani gerçekten bu ümmetin bakın ben şunu söyleyeyim. Benim yaşım 46. Çocukluğumdan beri bildim bileni yeryüzünde İslami cemaatler, hocam, camialar ve devlet kurma uğruna mücadele veren Müslümanlar birbiriyle çatıştı, birbirlerini katletti, birbirlerini öldürdüler. Bir taraftan NATO bir taraftan Birleşmiş Milletler, bir taraftan Amerikan emperyalizmi, bir taraftan Siyonizm, bir taraftan Çin, bir taraftan Rusya. Bütün kafirler bu ümmetin başına üşüşmüş. Onları katlederken bir de bu ümmet birbirini katlediyor. İşte bunlar aslında ahir zamanın alamet ve işaretleridir. Bütün ümmet paramparça olacak. Hatta Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani o kadar kesin haberler vermiş ki vallahi köyünden kariyesine kadar olabilecek bütün fitneleri haber vermiş. Bakın bu anlattığım, okuduğum rivayetlerin hepsi Kutub-i Sitede 6 hadis kitabında geçen sahih rivayetlerdir. Ve bunları Muhammed Aleyhi Salat ve Selam söylemiştir. Allah'ın Resulü illerde olacak olanları haber vermiştir. Fitneler konusunda bizi uyarmıştır. Onun için ahir zaman fitnelerinin zuhur zamanında mümin bir insanın yapması gereken en hayırlı davranışın fitnelerden sakınmak, İslam'a ve Müslümanlara karşı kılıç çekmekten şiddetle sakınmak, kim olursa olsun, hangi alim, hangi cemaat, hangi camia emri ederse asla la ilahe illallah diyen insanı öldürmeye kalkmamak, tenezzül etmemek. Çünkü bunu yapan o fitnenin kendisi olur. Onun için Resulullah aleyhissalatü vesselam yeryüzüne Allahu Teala hilafeti yeniden ilka edince, yeniden birleştirip ümmeti tek vücut haline getirinceye kadar bu fitnelerin hiç durmadan devam edeceğini haber veriyor.